Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıspanak gratenin yanına ne gider sorusuna yanıt vermeye çalışacağız. Siz de daha çok böyle videolardan istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımıza like atabilirsiniz. Beşamel soslu fırında makarna, sebzeli bulgur pilavı, ekmek kebabı, kremalı tavuklu ve mantarlı güveç, yoğurt çorbası, patates püresi, perde pilavı ve fırında levrek. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.